Sen yanımda bir türkü gibisin. Hiç görmediğim çiçekler açmış dudaklarında. O koca yıldızlar yüreğime oturdu. Kalbimden fışkırıyor sanki yeryüzünü aydınlatan o güneş. Bende eksik olan bir şeyler var. Sen yoksun yanımda. Uzakta değilsin ama yakın da değilsin. Sen yanımda bir türkü gibisin. Gözlerinden saçılıyor bu kurşunlar. Saçların mıydı o okyanustaki dalgalar? Roma'da senden tarih öğreniyorum. O nefesin miydi Moskova'da beni üşüten? Günlerce hasta yattığım bir bakışın mıydı? Senden mi esiyordu o ayaz? Ben seni sende sevdim. Şimdi yepyeni bir türkü gibisin Diyarbakır'da dillerde dolaşan. Sen, evet sen. O şehvetle seviştiğimiz dakikalar Dicle'de akan su gibiydi. Yavaş, şiddetli ve hırçın. Senin güzelliğini yazdım Midyat'ın sokaklarına. Eyfel Kulesi'nde gördüğüm sen miydin? Yoksa Londra'da elini tuttuğum. Sen miydin beni diyar diyar dolaştıran, kitaplara sığmayan kaderim? İstanbul'a anlattığım sen miydin? Sen miydin Karaköy'den Üsküdar'a gittiğim? Sıcak bir yaz günü Taksim'de ve akşamında yine o şehvetli anlar. Sen miydin bunları yaşatan? Sen şimdi bir türkü gibisin. Dudaklarımdan hiç eksilmeyen, aşkların türküsü gibi. Sana inanıyorum, seni düşünüyorum, seni seviyorum ve seveceğim ömrüm boyunca.